Herkese merhaba, ben Mali. Bugün Carraro'nun elektrikli bisikletlerinden olan Kifuka 27.5'u inceleyeceğiz. Bu bisiklet Carraro'nun MTB segmenti olarak ürettiği elektrikli bisikletlerinden biri. İsterseniz gelin incelemeye başlayalım. Evet, görüldüğü üzere kendisi tam bir MTB. Evet, şimdi bu bisikletimiz şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Şöyle 2018 model üretimi olan Kifuka 27.5 arkadaşlar. 250 wattlık Shimano'nun bir motoru var üzerinde. Gene göbekten motor mevcut bisiklette. Kadro açıları tamam. Kadro açıları ve yapısı tam bir MTB zaten. Kadro açıları çok güzel bence. Gene üzerinde Shimano'nun bir gösterge paneli var. Şöyle şu şekilde. Şöyle iki tane tuşumuz var. Bu tuşlarla modlar arası geçiş yapabiliyoruz. Şöyle bakın, off, Eco, Trail, Boost 3 tane modumuz var. Ve alttaki tuşa, yani modu yüksekten aşağı doğru çeken tuşu uzun süre basılı tuttuğumuzda Walk moduna geçiyor. Walk modu da daha önceki videolardan da bildiğiniz üzere yürüyüş modu. Yani bu nedir? Bisikletle arazide giderken bisikleti elimize almamız gerekti veya yüksek bir yerde elimize almamız gerekti. Bu walk modunu alıp tuşa basılı tuttuğumuzda bisiklet kendisi gidiyor. Gördüğünüz gibi. Amortisörlü kilitlenebilir bir maşamız var. Kilitleme gidondan. Sokma millerimiz mevcut. Disk fren bisiklet. Mesela bu 2018 model. Bunda sokma mil var. Önde de arkada da. Ama ben geçenlerde yanlış görmediysem 2020 veya 21 model bir Kifuka'da sanki QR mandal vardı. Değişik. Arkada kilitlenebilir Deore bir aktarıcımız ve 10'lu vites sistemimiz var. 1x10. Gene kolumuzda Deore. Vites kolumuz Deore. Evet, yani bisiklet hakkında aslında çok da söylenecek bir şey yok. Bu Kifukalar en başta dediğim gibi Carraro'nun elektrikli bisiklette MTB olarak ürettiği bisikletler ve MTB bir bisikletin taşıması gereken birçok safkan özelliği üzerinde barındırıyor. Burada tek handikap tabii ki elektrikli olduğundan dolayı 21,5 kilo gibi bir ağırlığa sahip bir bisiklet. Evet, bu bisikleti ben dün de kullandım.
Yani motor olarak zaten çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Göbekten Shimano motorlar başarılı arkadaşlar. Bunun üzerinde de yanlış bilmiyorsam 7000 serisi bir motor var galiba, ya 6000 ya 7000. Yani menzil olarak 100 kilometre civarında menzil verir. 100-130 civarında bir menzil verir bu bisiklette. Ama tabii ki şöyle bir farkı var diğer elektriklilerden. MTB olduğu için bir tık daha ağır. Tabii lastikler de etken bu arada. Lastikler, maşa, kadro yapısı hepsi ağırlığa etken. Ama tabii şöyle bir de güzelliği var. Patika yollarda inanılmaz başarılı MTB olduğundan dolayı. Şimdi bakın aynı patika yolu, bir de desteği açıp çıkalım. Trail'e aldım desteği. Orta seviyede. Yani bakın. Ghost'u alıyorum. O Ghost'u hemen fark ediyor zaten. Eğer böyle patika yolları ve bu tarz yollarda bisiklet kullanmayı seviyorsanız Kifuka'yı tercih edin derim elektrikli bisikletler içinden. Ama eğer benim böyle patika yolla atlamayla, zıplamayla, hoplamayla işim yok diyorsanız da ağırlık ve lastik dezavantajlarından dolayı da bence diğer bisikletlerden geride kalıyor. Yani normalde de zaten MTB bisiklet şehir içi veya uzun yol kullanımı için üretilen bir bisiklet değil. MTB bisikletin olayı patika yollar, dağ yollarıdır. Ama tabii kadro yapısından, konforundan dolayı son kullanıcı bu bisikleti alıp lastik değişimi yaparak devşirebiliyor. Bu da normal bir şey zaten. Bisiklet kişiselleştirilebilen bir araç çünkü.
Şu an yokuş çıkıyorum. Bisiklet Boost modda, yani en güçlü modda. 23-24, 23-24 yokuş çıkartıyor bana. Motor performansı olarak gayet iyi. Batarya performansı olarak gayet iyi. Çok sizi teknik verilere boğmak istemiyorum. Ortalama aşağı yukarı göbekten Shimano motorların performansı zaten belli. Alacağınız bisikletin üzerindeki motorun modeline göre bu teknik verilere ulaşabilirsiniz. Daha önce de söylediğim gibi burada sadece motor değil önemli olan, batarya ve şarj aleti de önemli. Bunu da unutmayın. Yani aynı normal bisiklet seçer gibi hareket edeceksiniz burada. Şimdi nasıl normal bisiklette de MTB, şehir bisikleti, işte yol bisikleti, gravel gibi bisiklet türleri varsa bu elektrikli bisiklette de var. Yani eğer bir elektrikli bisiklet bakarken amacınız şehir içinde bir yerden bir yere gitmekse sadece bu bisiklet sizi yorar. Eğer amacınız uzun yol yapmaksa bu bisiklet sizi yorar. Bunlar tek amaçsa bakın. Ama ben hem işe gideceğim geleceğim, hem de yeri geldiğinde hafta sonu ne bileyim işte balığıma gideceğim, ne bileyim kampıma gideceğim, ne bileyim patika yollarda yolculuk etmeyi seviyorum, atlayacağım, hoplayacağım, zıplayacağım diyorsanız, ki çok fazla atlayıp hoplayamazsınız bu arada 21,5 kilo, ama orta seviyede eğleneceğim diyorsanız işte bu bisiklet sizi mutlu eder. Çünkü gerek üzerindeki motoru gerekse kadro yapıları gerçekten güzel. Bu arada şundan da bahsedeyim. Şu an mesela kapalı modda gidiyorum ben. Akıcılığı fena değil bu bisikletin de. Gayet normal bir şekilde 20 kilometrenin 25 kilometrenin üzerinde bu şekilde bir düz yolda performans sergiliyor bisiklet ve kullanıcıyı gereğinden fazla yormuyor. Yani için güncel satış fiyatını altı ekliyorum. Yani evet, çok ucuz bisikletler değil, daha önce de söylediğim gibi. Bütçe meselesi bu iş. Ama daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi bu miktarı size geri verecek bu bisikletler. Arabayla, toplu taşımayla yaşadığınız zaman kaybını veyahut da Maddi kaybı, yakıt, ulaşım ücretleri gibi bu bisiklet size harcatmayacağı için geri alacaksınız bu bedeli. Kifuka'yı şöyle toparlamak gerekirse, elektrikli bisiklet alma arifesindeyseniz, araştırıyorsanız ve patika yolları, kampları, doğayı seviyorsanız bu bisikleti alabilirsiniz. Motor olarak da gerek motor gerek diğer özellikler olarak gayet başarılı bir bisiklet. Ama tekrar ediyorum, sadece şehir içi ulaşımı için bir elektrikli bisiklet bakıyorsanız bu bisiklet size gereksiz ve hatta sizi yoracak. O yüzden bu bisikleti kafanızdan silebilirsiniz. Görüntüsüne ve yakışıklı duruşuna aldanmayın derim. Bu videoda benden bu kadar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer ki danışmak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz veya eklemek istediğiniz bir şey olursa. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.